Zafer Lojistik'in 30 Ağustos 2016 Zafer Bayramı'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Halil. Bugün küçük bir yol yapacağız Zafer Bayramı şerefine. Aramızda yeni gelen arkadaşlarımız da var, eski arkadaşlarımız da var, katılamayan da arkadaşlarımız da var. Onlara da şimdiden teşekkür ediyorum, katılan katılamayan herkese. Ziya Bey, başlayalım istiyorsan.
Gidelim arkadaşım. İnşallah güzel bir yol olur. Kazasız belasız, sıkıntısız gideriz bu yola.
İnşallah. Videoda ben varım, Kadir var, Mustafa var, Orhan Mete var, Tuna var, Judix var, Ziya var, Arda var, İso var. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Hoş
Ben Arda, hoş bulduk.
Değil mi?
Yok kardeş, sıkıntı yok ya. Bu arada arkadaşlar hepinizin Zafer Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım.
Teşekkür ederiz. Senin de kutlu olsun.
Senin.
Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun.
Amin.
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 Kullanıcı düştü.
Hop.
Ziya, bu bizim kaçıncı videomuz olacak?
Bu yazınki videomuz olacak.
Oo.
Ama daha sonra atacağım bir 3 video daha var gibi görünüyor. Arkadaşlar tekrar ölüm yoluna gittik. Seyircilere onu da söyleyeyim. Bir ölüm yolu videomuz var. Bir güzel otoban videomuz var. Bir de son video olarak nostalji videosu yapmayı düşünüyorum. Allah izin verirse bugüne kadar yani yapılmış olan video çekimlerinde kamera arkası görüntülerini paylaşarak nostalji videosu yapmak istiyorum. Allah izin verirse öyle bir şey de yapacağım yani.
Ondan sonra da arkadaşlar bu yazki sezonumuzu okulların açılmasıyla maalesef ki kapatacağız.
Odaya giriş yapıldı.
Seneye yazın gene inşallah tekrardan kalabalık şekilde, daha da kalabalık şekilde bu işi sürdürmeye devam edeceğiz. Yani bu bir veda değil, biz yine döneceğiz. Hiç sıkıntı yok.
Fırtına öncesi sessizlik gibi.
Yani öyle de denebilir yani.
İsmail abiyle bir sıkıntı mı var?
Judix'te bir sıkıntı var galiba.
Kullanıcı çıkış yaptı.
O biri durmuş yolun ortasında. Kim o? Yok. Yol dönüyormuş.
Kullanıcı giriş yaptı.
Kim girip çıkıyor TS'ye, bir bilgi alabilir miyim? Herkes yolda değil mi?
Ben lan ben.
Sıkıntısız bir şekilde.
Ben lan ben.
Oyunda dondun mu sen? Hayırdır?
He ya.
Bak o kötü olmuş.
Gelirim ben. Bekle.
Geride mi kaldın? Kanki ben göremedim seni.
Yok kanka, yakınınızdayım ya.
Allah Allah, map'te göremedim de. Geçtim, en arkadaydım ben.
Dön Halil abi.
Dön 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 Mustafa dön. En son sıralamada Judix var. Mı yok, Judix değil. Tuna.
Arkadaşlar şöyle bir şeyden bahsedeyim.
Kaç kilometredesiniz?
527.
Şu an aramızda bulunmayan, bu yıl gelemeyen, derslerinden, işlerinden kaynaklanan bir arkadaşımız var. Şu an ben iyi bir şoförüm ama kendisi benden daha iyi bir şoför. Kendisi daha önceden de tır sürmüş, gerçekte tır sürmüş bir şoförümüz. Kendisi aynı zamanda hem ders arkadaşım, hem yol arkadaşım, hem lojistik arkadaşım diyebilirim. O yüzden yolun geri kalan kısmında eski şoförlerin de önünü açmak gibisinden düşünerek Burak arkadaşımıza devretmeyi düşünüyorum sürücü koltuğunu. Ben buralardayım gene, sizi dinliyorum, merak etmeyin ama sürmeye Burak devam edecek.
Merhaba arkadaşlar, ben Burak. 30 Ağustos Zafer Bayramınızı kutlarım başta olmak üzere.
Merhaba.
Eyvallah. Senin.
Hayırlı yolculuklar dilerim. Hepinize başarılar diliyorum.
Hoş geldin Burak.
Kilometre kaç?
502 ISO.
Vay anasını be. Biraz yavaşlayın oğlum. Neyle gidiyorsunuz la?
Oğlum 60-70.
Benim tır bir de arızalı.
Duymadım. Bak.
Burak.
Efendim canım.
Biraz hızımızı azaltabilirsek. Arkada kalan ISO var. Onu bir yakalasın bizi.
Bu arada hoş bulduk. Geç kaldım biraz, kusura bakma.
<laughs> Römork çalışmıyor.
Hı hı. Hı hı, tamam Burak. Biz bunu sana daha sonra konuşuruz. İso şu son videolarda sende bir şeylik var ha. Ne oldu baba sana ya?
Orhan 45 la.
Geliyorum ben, geliyorum.
Oha.
Oha, ne ara yetişti?
<laughs> Oha. Harbi lan.
<laughs> Altında canavar herhalde.
Adam sürüyor ya.
<laughs> Adam ünlü olacak.
Nasıl, oğlum nasıl yetişti lan o?
Daha ben 89'da gidiyorum la.
Halil abi geç istiyorsan önüme abi sen.
Sen devam et Mustafa.
Tamamdır.
Senin dorsen yok mu?
Ulan benim tır gitmiyor dayı ya.
İso hasarın var mı? Dorse'de veya önde.
Ulan Orhan.
Hasar varsa.
Orhan 45 yetişti bana lan.
Orhan Mete biraz yavaş sakin baba ya.
Abi kusura bakma da döneceğiz zannettim.
Tır gitmiyor, çalışmıyor tır.
Shift'ten vitesi attır.
Vites de bir şey yaramıyor.
Kanki ben sana dedim yani yola çıkmadan bir videondayken.
Ben kullanıyorum Burak ben.
Ya.
Ziya'nın arabasını şu an ben kullanıyorum da en sağ şeritten gidiyorum ben yani.
Sana demiyorum ki ben kanki, İso'ya diyorum ben.
Kaç kilometre ya? Biraz durun oğlum yolun ortasında ya.
Vallahi İso 448. Bende.
Yusuf abi bekleyeyim mi seni?
Ulan.
Tuna ne yapıyorsun baba ya?
Oh, Orhan geçecek beni.
Tuna aynaya bak aynaya. Arkadaşlar kusura bakmayın, F7 çekmek zorunda kaldım.
Ne oldu lan? Bir herkesin sesi kesildi.
Fırtına öncesi sessizlik deniliyor buna.
<laughs>
Birazdan patlayacak ortalık.
Çılgın Adanalı geldi oğlum.
Allahu Ekber.
Ya.
Başka.
Selim.
Lan ben neden bu kadar yavaşım? 66'da gidiyor benim araba.
Aynen benimki de 90'la. Sabit.
Dedik ilk defa Renault'la bir video çekek, o da yani size mi denk geldi?
Siz şu anda benim haritamda gözükmüyorsunuz.
Demek ki neymiş, bir daha Renault almayacakmışız baba.
Volvo DAF, gerisi laf beyler.
Öyle de yani değişik arabalar da denemek istiyoruz yani. Nasıl olacak, nasıl bitecek diye. Hep Volvo DAF'ta olmaz ki kardeşim.
Ya Iveco alsak bir dahaki.
Hı hı, oldu.
Iveco hiç gitmiyor ki.
Kola kamyon.
Bir şey soracağım, benim araba neden bu kadar yavaş olabilir?
Kaçta gidiyorsun?
60'da.
Ona bir şey diyemem de 90'la gidiyorsanız şey yapın.
Ne
90'la gidiyorsanız ayarlardan hız sınırlayıcı var, onu kapatın.
Ben yetiştim. Judix kim?
Benim.
Tamam.
Orhan, azimle sıçan betonu delermiş kardeş. Vallahi.
Beni bile geçti amına koyayım.
Renault muydu onun altındaki?
Evet.
Adam Renault ile geliyor, sizi geçiyor. Sen de hiç Renault'a laf ediyorsun.
Ulan oğlum benim hasarım var.
Tuna, aynanı kontrol et bak, senin yüzünden F7 çekmek zorunda kaldım. Dikkatli ol.
Tamamdır abi.
Ben bir benzinliğe girip bakayım nedenine.
Yo ben... Arkadaş ben deli oluyorum ya.
Deli olacağım ben.
Ben deli oluyorum ya.
Halil geçeyim mi?
Geç de ben anlamıyorum. Bugün kastı mı var bana bu oyunun ya? Adam kırdı, önüme kırdı, resmen önüme kırdı ya.
85-90 arası gidiyorum ben.
Dayı bir dursanız Allah için ya. Tosbağa gibi geliyorum anasını satayım.
Adam benim geldi önüme kırdı İso ya.
Kim lan o?
Oğlum Rus var bir tane. Size doğru geliyor beyler, arkanızda Rus var.
Aa bana.
Yok İso sana geliyor. Yok İso benim arkamda.
İSO'nun arkasındayım ben hemen.
Burak.
Efendim?
40-50'ye sabitle hızını baba.
Tamam, ileriden zaten sağa dönüş var. Yavaşlıyorum ben.
Tamam, ondan sonra 40-50'ye sabitleyelim.
Böyle internetin böyle var ya, neyse. Tut beni Halil, tut.
Tutuyorum kanki, sakin ol. Lütfen.
Benim 63 sabit gidiyor.
Yavaşlıyorum, dikkat edin.
Benim
Neden böyle?
Scan olacaktı ki uçtuydum yanınızda lan.
Ah ah, benim de şu şeyim olmayaydı. Bak gene motor arızası he.
Halil abi. Benim neden böyle? 60 sabit.
60 saat retarder falan çalışıyor olabilir.
İyiye mi basıyorsun?
Evet.
Basılıydı ama bilmiyorum.
El freni çekik de gidiyor olabilirsin ha. Ona da dikkat et.
Yok basın.
Ha, şu an herkes gözüküyor. O da olabilir. El freni de çekik gidiyor olabilir. Yani başka da
Dayı F7 çekek mi?
yok kanki ya. Zaten videomuzun bitirme yerine geldik.
Yanlışlıkla.
Olabilir bak.
Roterdar açıktır büyük ihtimal.
Aynen öyle yapmış zaten Burak'cığım.
Birazcık yavaşlasanız güzel olur.
Al beni offline yaptı ya. Böyle internetim ben.
Sakin sakin.
Kaçta gidiyorsunuz siz?
40-50 arası.
Tamam ben yetişirim. 70'te geliyorum.
TTNet'e para veriyor. Yazıklar olsun la o para.
TTNet candır.
Hizmetlerinin ben.
Bende de TTNet var ki. Benim pingim düşük yani.
Aynen bizde de öyleydi.
Kullanıcı çıkış yaptı.
Tuna aynana bak bak, gene aynısı olacak bak.
Oha lan araba takla atıyor önümde. <laughs> Oha, görsene var ya. Adam ters şerite geldi.
Ben de TTNet'e para veriyorum ama benimki çok hızlı. Ben bir kere bile oyunlarda düşük ping çok yüksek ping aldığımı görmedim.
Ben de aynen.
Ya bu şey ya, altyapı.
Aynen, altyapıdan.
Altyapı sağlam olursa.
Ben daha yeni dönüşe girdim.
Burak Bey.
Efendim?
Osnabrück serviste bitirelim.
Peki.
O tarafa doğru dönelim. Beyler buradan sola dönüyoruz. Bilginiz olsun.
Biraz daha yavaşlasanız olur mu? Ben tam o yoldayım.
Zaten sola döneceğiz. Servisin içine gireceğiz.
Geliyorum o zaman.
Halil abi geçeceksin mi?
Yo, ben dönmeyeceğim. Siz dönün benim önümden.
Çok sıkıntılı bir oyun ya.
Nerede?
Dönüyorum.
Tuna oyunda mısın?
Odaya giriş yapıldı.
Araba gitmiyor, araba gitmiyor. Geç.
Siz serviste misiniz?
Orhan 45. Arkandaki kimdi? Tuna mıydı?
Tuna.
F7 çekti. <laughs> Fark ettim. Osnabrück servis.
Dayı ben GG. İnternetim berbat.
Arkadaşlar Orhan 45 nereden çıktı derseniz sürpriz yumurtadan çıktı gibi bir şey yani. Biz dedik videoya başlayacağız. Dedi ben yetişirim. Vallahi helal olsun, yetişti. Azimli kardeşimiz.
Tır sürse uzaya gider lan.
Evet beyler.
Olamadı lan.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Katıldığınız için herkese teşekkür ederim.
Önemli değil.
Son bir kez söylemek istediğiniz bir şeyler varsa buyurun.
Herkesin Zafer Bayramı kutlu olsun.
Aynen. Aynen. Tüm Türk Zafer Bayramı'nı kutluyoruz.
Tüm Türk halkının
Aynen.
Sözünü çaldım. <laughs> Aynen. Tüm Türk halkının Zafer Bayramı'nı kutluyorum.
Aynen.
Bu kadar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, arkadaşlarımın da belirttiği gibi tüm Türk halkının Zafer Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyoruz. İnşallah adımıza yakışan bir konvoy yapmışızdır. Takdir sizin tabii ki de. Tekrardan söylüyorum. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmet ve minnet. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.